Eğer bir kişi ağlamıyorsa o kişi güçsüzdür. Ağlamak gücün göstergesi. Hocam ben ağlamak istemiyorum ama ağlatanlara bak. Bu da ayrı bir şey gerçekten. Bize hep neyi öğrettiler? Erkek adam ağlamaz. Ben ağlarım. Türk filmlerinde bile ağladığımı bilirim. Ağlamak iyi bir şey. Duygularını saklamayı öğretmek ve duygularını saklamak, duygularıyla yüzleşememek. Bunlar aslında güçsüzlük mü güçsüzlük? Duygular yansıtılınca, duygularını tanıyınca, bilince o duyguları aşabiliyorsun. Saklarsan duygunun farkına varamıyorsun ve farkına varamadığın bir duyguyu yönetemezsin. Bu aslında bir güçsüzlük mü? Bence güçsüzlük. Ne yapıyoruz hocam şimdi? Ağlayın. Üzülüyorsanız ağlayın. Duygularınızı saklamayın. Mutluysanız sevincinizi belli edin. Ne gülüyorsun pişmiş kelle gibi. Görüyor musunuz? Toplumumuzda ağlaman suç, gülmen suç. Duygularını belli etmektense duygularını saklaman gerektiğini öğreten bir toplumda tabii duygusal anlamda güçsüz olursun. Bunu düzeltmemiz lazım. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.